Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim bisküvili irmik tatlısı. 1 litre süte 1 su bardağı irmiği katıp karıştıralım. Ocağa aldıktan sonra 1 su bardağı şekerini katıp pişirmeye devam edelim. Pişirdiğimiz muhallebiyi ocaktan alıp 1 yemek kaşığı tereyağı katıp iyice karıştıralım. Bir paket vanilya da katmayı unutmayalım. İyice karıştırdığımız muhallebimizi kek kalıbımıza dökelim. Dibini sıyırdım, merak etmeyin. Hepsini ziyan etmedim. Kakaolu bisküvitlerimizi dik olacak şekilde tek tek batırmaya devam edelim. Hepsinde aynı işlemi yapacağız. Her yerine iyice bisküvitleri dizelim. Ve gördüğünüz gibi bisküvitlerimizi iyice batırdık. Dolapta 2 saat dinlendirip ters çevireceğiz. 2 saat dolapta dinlendikten sonra kalıbımızı pasta tabağımıza alıp tatlımızı ters çevirelim. Görüldüğü gibi kalıp gibi çıktı. Üzerine bisküvileri ufalayıp, kakaolu bisküvileri ufalayıp süsledim ben. Siz de o şekilde süsleyebilirsiniz. Kenarlarını antep fıstığı ile süslemeye devam ediyoruz. Ve yapanlara şimdiden afiyet olsun.
Çok pratik bir tatlı oldu ve de çok lezzetli. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.